Instagram'ın yasaklanmasıyla beraber Türkiye'de bir yasaklanma akımı başladı. Bu akımın diğer kurbanlarından birisi ise Roblox oldu. Yani Türkiye'de şaka gibi şeyler yaşanıyor. Roblox'un da yasaklanmasıyla beraber normal olarak gözler diğer oyunlara çevrildi. Ve o oyunlardan birisi ise Brawl Stars. Şimdi olayı baştan çözmemiz için kanıt kanıt gitmemiz lazım. Roblox oyununun yasaklanma sebebi artı 18 olaylar ve pedofili gibi olaylardan yasaklandığı söyleniyor. Ve ne yazık ki bu saydığım unsurlar Brawl Stars'ta da var. Yani ben bunları söylüyorum da oğlum bu videoyu delil olarak falan göstermesinler. Aranızdan birisi şikayet etmezse bir şey olmaz diye düşünüyorum. Pedofili olayını Brawl Stars'ta kulüp ve takım chat'i üzerinden yapıyorlar. Yani bunları hiç anlatmak istemiyorum ama öyle iğrenç şeyler ki. Mesela buradaki takım chat'i üzerinden bir görüntü. Bu arada bu görseller tamamen temsilidir. Yani kendi hesaplarımın arasından yaptım bu şeyleri. Yani sizler olayı kavrayın diye. Baktığımızda burada yaşını falan soruyor işte. Bence hiç anlatmama gerek yok. Yani saçma sapan olaylardan birisi. Yani büyük ihtimalle de artık yapılmıyordur diye düşünüyorum. Zaten bu da söylentilerden birisiydi, o yüzden ekledim. Artı 18 olaylara geldiğimizde bu da aynı şekilde kulüpler arasında yapılıyor. Zaten de kulüp isimlerine baktığımızda içeride ne olup bittiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Mesela aralarına şöyle bir baktığımızda şurada güzel isimli bir kulüp var. Direkt buraya sızacağım. Selamun aleyküm. Evet, burada Tanem adlı arkadaşımız derdini belirtmiş. Bakın bayağı giren çıkanlar var. Yani burada herkes ayrı bir kafada, yok sevgili. Yani yazık demekten başka elimizden bir şey gelmez diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle hepsi çocuk yaştaki kişiler. Yani bilmiyorum, yorum yapmayacağım. Neredeyse olayın tümünü sizlere anlatmaya çalıştım. Sizin de eklemek istediğiniz bir şeyler falan varsa yorumlarda buluşalım. Video uzasın diye biraz daha şu kulüplere bakmak istiyorum. Yani ne yapayım, Mr. Beast değilim, markamı falan tanıtayım. Ve kulüplerin bazıları hala 30 kişi abi. Cidden yani yazık mı desem. Bakın burada mesela 30 kişilik bir kulüp var ve ismi de yine aynı şekilde. Burada 9 kişilik bir kulüp gözüme çarptı ve açıklaması da süpermiş abi. Direkt bu kulübe gireceğim. Bakalım burada olaylar nasıl işliyor. Bakın çoğu bir aydan önce girmiş, birisi 7 gün önce girmiş falan. Ve hala bu kulüpler yani devam ediyor ya varlığını sürdürmeye. Yani o cidden bana komik geliyor. Ya ben direkt çıkacağım buradan ya. Bu kulüplere bakarken ben utanıyorum. Bir de bunlara ciddi ciddi giren ve yani bir şey arayanlar var ya. Bakın burada biraz daha masum bir kulüp var. Bir girelim buna. Burada da maalesef aktif birisi yokmuş. Kulüp sohbetine bakacağım. Bakalım burada ne yazmışlar. Yine böyle şeyler var mı diyecektim de burası biraz daha normal bu arada isminden ziyade. Aa, 8 kişilik bir kulüp buldum ve başkanı Buse diye biriymiş. Direkt girelim abi. Bir de bu kulüplere çok fazla giren çıkan olduğu için Brawl Stars'ın algoritması nedeniyle yani bu kulüpler öneriliyor ve 9 yaşındaki bir çocuğun önüne bu kulüp çıktığını düşünün. Yani çocuk giriyor, yani merakıyla bakıyor içerideki yazışmalara. Neyse, ben burada videonun yavaştan sonuna gelmek istiyorum. Sizin de bu konu hakkında bakın. Sen bak video başındaki kişi.
Senin görüşlerin varsa bana yorumlara yazar mısın?